Merhaba, bugün sizlere Saydım şarkısını nasıl çalacağımızdan bahsedeceğim. İn, in çık, çık, in çık ritim kalıbımız. İn, in çık, çık, in çık. Sonra şarkıda A M, G ve D M'den oluşan akorlar var. Sadece üç akorla çalıyoruz. A M'yi, G'yi birer defa, D M'yi ise ikişer defa olacak şekilde ritim kalıbını çalıyorsunuz. Ama şarkıyı çalmadan önce lütfen ilk önce ritim kalıbıyla bir çalışma yapın. Daha sonra sözü ekleyerek çalışın. Eğer ritim kalıbında yeniyseniz oturtmadan şarkıyı çaldığınızda karışıklığa sebep olabilir. Şöyle göstereceğim. İlk önce in yapıyoruz. Ondan sonra sözü söylemeye başlıyoruz. Yani ritmin ilk kısımdaki ini yaptıktan sonra söylüyoruz. Şöyle. Geceler boyu sesine uyandım. Sen sandım ellere uzandın. Sana değil kendime kızardım ben. Sen giderken aramadım ama elim gitti telefona. Soramadım ama kalbim ile yan yana. Ee, bu şekilde çalışıyorsunuz.